We make the strings
louder.
Bir Oyun Bir Video kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün tanıtıcı bir videoyla karşınızdayız. Bugün videolarınızın başına nasıl intro koyabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce Freemake Video Conventer adlı programı indiriyoruz. Bu videonun altına da linkini atacağım zaten. Sonra direkt buna tıkladığınızda böyle bir şey açılacak. Şöyle buraya ilk önce videonuzu, intronu zaten fark etmez yani ilk önce hangisini atarsanız intronuzu buraya yapın böyle. Şu video yazan üstüne getirin, bırakın. Evet, buraya intromuz geldi. Buraya da videonuzu atın. Önceden ben Paper Please videosu çekmiştim, onu atalım. Onu da videonun üstüne getirin, bırakın. Bu intro başta olacağı için bunu böyle olur bazen. Bu videonuz üst olmayacak. Intronuz üst olacak. Böyle üste atın bunu. Şöyle. Sonra bunu attıktan sonra bu iki videoyu birleştirmek için burada Join Files yazıyor. Bunları açık yapacaksınız. Açık yapıldıktan sonra yeni bir video oluştu. Şudur. Ondan sonra bunu To AV'ye basacaksınız. Buradan To AV kaydetmek istediğiniz yeri seçeceksiniz. Masa üstüne kaydedelim. Introlu yazalım, video yazdıktan sonra böyle istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Kaydediyoruz. Convert tuşuna basıp kaydetmeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle doluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu videonun başına intro ekledikten sonra bunu böyle işte bura tamamlanıyor en son galiba. OK diyorsunuz. Bura tamamlandıktan sonra close diyorsunuz. Programdan çıkıyorsunuz. Burada videomuz burada. Intro. Başına intro koyduğumuz video. Evet, böyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu programda videonuzun başına intro koyabilirsiniz. İyi günler, kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.